Sen bunu havalandırmaya mı taktın?
Camda o kadar duman çıkmaz. Malzemeye bağlı duman.
Plastik
MDF duman yapar. Plexi duman yapar.
Koku yapar.
MDF koku, aynı zamanda koku yapar. Plexi o kadar duman yapmaz mesela ama MDF çok duman yapar.
Plexinin kokusu olur, MDF'nin dumanı olur. MDF'de biraz koku da olabilir. Hani yatarak yapılmış bir tahta ya.
Plastik de aynı şekilde.
Tabii.
ters çevireceğiz.
Camda da bir şey olmuyor.
Bakayım bu tarafa bakalım.
Orası
Bari öbür tarafta mı daha?
Evet abi.
Yani o ekranda gördüğümüz şekil basılıyor.
Tamam, o zaman böyle basacağız.
Ters çeviriyoruz. Rahim aldı bu tarafa.
Bak şimdi böyle oldu.
Ters düzeltildi. Ters oldu şu an.